Evet gençler, bir konu iki soruda şu anki videomuz çembersel hareketle ilgili. Çembersel harekette düşey düzlemde çembersel hareket yapan cismin ara kısımlardaki ip gerilmeleriyle ilgili bir soru sorulmuş ama bu soruda şöyle bir güzellik yaptık seçerken otuz otuz aynı açıları verdik. Yani bir de sizi işlem yoğunluğuyla boğmak istemedik. Mantığını kavradığınızda sizin için yeterli. Önce serbest cisim diyagramı dediğim bu cisme etkilen kuvvetleri yazarsam cisim hangi nokta olursa olsun yer çekiminden dolayı şöyle aşağıya doğru bir ağırlığı yani M G kuvveti var. Şimdi dönen cisimlerin merkezinden dışarıya doğru gerçekte olmayan sanal bir kuvvet çiziyorum. Merkez kaç kuvveti? Merkezciyle eşit fakat zıt yönlü. Bunun için de aynı. Döndüğünde L noktasına geldiğinde merkezden dışarı doğru çiziyorum. Merkez kaç kuvveti? Merkezciyle eşit ve zıt yönlü ama gerçekte böyle bir kuvvet yok. Şimdi ben M G'yi bileşenlerine ayırdığımda, çünkü cismin K ve L noktalarındaki ip gerilmelerini istiyorsam bunlar arasında denklem yazamam. Bunlar aynı doğrultuda olmalılar. Yani bu M G'yi bileşenlerine ayırıyorum. Bir tanesi şöyle, bir tanesi böyle oluyor. Yani M G çarpı kosinüs alfa diyelim. otuz ama biz alfa diyelim çünkü kullanmayacağız. Aynı açıyı kullandığımız için sadeleşecek. Aynı olmasa da çıkartma toplama yapacağım. Yine sadeleşecek ama olsun. Biz yine de açmayacağız. Kavram karışıklığına ihtiyacımız yok. M G yine bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru dediğimde yine bu tarafa doğru da M G kosinüs alfası geldi. Yani şöyle diyebiliyorum. K noktasındaki ip gerilmesi aslında F merkezcil eksi M G kos alfa. Bu arada ben kos dedim, siz onun açısının değişik bir yerde verilirse sinüse dönüştürebilirsiniz ama aynı açı değerleri olacağı için hiçbir şeyi değiştirmiyor. M G kos alfa. L noktası aşağıdaki olan, onun ise merkezcil artı M G kos alfa olarak elde ettim. Soru bana bunların değerlerini vermiş. Demiş ki K'daki o minimum olan bu ikisi arasındakine yirmi Newton, L'deki bu ikisi arasındaki maksimum olana altmış Newton demiş. E zahmet olmazsa bu iki arkadaşı topladığında M G kos alfalar gidecek. Yani iki tane merkezcilini seksen, bir tane merkezcilini de kırk Newton olarak bulacaksın. Yani merkezcil kuvvetinin büyüklüğü burası için kırk yapar. Hemen burayı belirledik. Şimdi bekletiyoruz. Soru nereyi sormuş bana? Cismin M noktasındayken. E, çembersel harekette düşey düzlemde yatay seviyede tam yatayda olan bu kısımların ip gerilmeleri sadece merkezcil kuvvet kadardı ve biz onu şimdi elde ettik. O yüzden M noktasından geçerken ip gerilmesi kırk yapar.
Evet, yine bir sürtünmeli viraj, hatta aracın savrulma şartları ile ilgili olan sorulardan. Şimdi bir cismin güvenli dönüş hızını yani V karesini K çarpı G çarpı R ile, eğer zemin sürtünmeli değilse yine aynı şekildeki V karesini sürtünme kuvvetinin yerine eğim gelecek. Tanjant alfa çarpı G çarpı R ile. Sürtünmesiz olup yatay düzlem olursa bu aracın savrulmadan durma şansı yok. Eğer soru sürtünmeliyse K G R, sürtünmesizse bu işi güvenli dönmek için yapmak istiyorsam eğim açısı tanjant alfa ile yapmalıyım. Aracın savrulmadan virajı alması için yolun sürtünme katsayısını arttırıcı işlem yaparsam daha çok yola tutunacağı için yolda kalır. Aracın süratini arttırırsam süratin artması dışarı doğru savuracak olan merkez kaç kuvvetini gerçekte olmayan merkezde zıt yönlü aracı dışarı doğru atmaya kuvveti arttırmış olurum. Bu benim güvenli dönüşüm için ihtimali olmayan bir durumdur. Yani bana zarar verir. Aracı dışarı doğru atar. Yola alfa eğimi vererek aracın L noktasından geçmesini sağlamak. Bak, sürtünme yok ya da sürtünme var ama eğim verirsen de aracın dışa savrulmasını engellersin. Yani ben burayı dönerken aracın bu tarafa doğru savrulmasını istemiyorum. Engellemek için bu tarafa doğru sürtünme ya da aracı buraya koyduğumda yine aynı şekilde içeriye doğru çeken bir merkezi kuvvet bileşeni ve ağırlık bileşeni elde ederim. O yüzden bu araca eğim vermek de bu işlemi yapmam için benim için yeterlidir diyebiliyorum.